Elektronik sigaralar gördüğünüz gibi albenisi yüksek, alacalı bulacalı üretilen, kokulu, özellikle gençler arasında giderek yaygınlaşan bir sigaranın alternatifi bir cihaz. Aslında bu cihazın üretim amaçlarının ana sebebi sigarayı kullananlarda sigarayı bırakmak niyetiyle üretilmiş olsa da giderek gençler arasında yaygınlaşıyor. Bu albenisinin yüksek oluşu, kokusunun güzel oluşundan kaynaklanmış olabilir. Yeni üretildiği için uzun dönem sonuçları, ileriye dönük sonuçlarını bilmiyoruz tabii ki. Ancak geriye dönük baktığımızda bunu sigarayla karşılaştırdığımızda elektronik sigaraya aslında daha önce sigara içmeyenlerin daha yüksek oranda başladığı ve normal sigaraya geçişin daha fazla olduğunu görebiliriz. Geriye dönük yapılmış bir çalışmaya baktığımızda sigara içenler içmeyenlerle kıyaslandığında kansere yakalanma oranı iki kata yakın. Ancak elektronik sigara içenler içmeyenlere kıyasla baktığımızda iki nokta iki kat, yani aslında normal sigaradan daha çok kansere sebep olabiliyor. Arada şöyle bir fark var. Gençler erken yaşta başladığı için elektronik sigaraya kansere yakalanma oranı nereden baktığınızda sigara içenlerle kıyasla yirmi yıl daha erken oluyor. Yani elektronik sigara içenler daha erken kansere yakalanıyor diyebiliriz. Kanser olmamak için düzenli bir hayat, sağlıksız beslenmemek ve sigaranın her türlüsünden uzak durmanızı tavsiye ediyorum.